Sahne kıyafetleri son dönemde insanları ikiye bölüne ünlü şarkıcı Gülşen, Söylemezsem Olmaz yorumcuları Arto, Bircan Bali ve Seren Serengil'in kişilik haklarına saldırdıklarını gerekçe göstererek ay süreyle uzaklaştırma kararı aldırdı. Çıkardığı Lolipop şarkıcı ve sahnede tercih ettiği kıyafetleri ile adından söz ettiren Gülşen, sık sık hem sosyal medyada hem de magazin programlarında eleştirildi. Tarzının sahne için abartılı olduğu söylenen Gülşen'den yeni bir hamle geldi. Avukatı Emek Emre aracılığıyla İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvuruda bulunan Gülşen'in, dilekçede mesleği gereği sahne şovları yaptığı, onun dışında iyi bir eş ve anne olduğu ifade edildi. Arto, Seren Serengil ve Bircan Bali hakkında dilekçede, Lolipop isimli şarkısının görsel ve sosyal medyada yayınlanmasının ardından Gülşen'in sahne performans ve şovları üzerinden yalnızca kendisine değil, eşine ve çocuğuna karşı açık bir şekilde aile birliği hedef alacak şekilde onur ve saygınlığını rencide edici, aleni hakaret içeren söylemlerle kişilik haklarına saldırıldığı öne sürüldü. Seren Serengil ve Bircan Bali'nin sunuculuk yaptıkları Söylemezsem Olmaz isimli TV programında sürekli ve sistematik olarak Gülşen'e saldırıldığının ileri sürüldüğü dilekçede, sanatçı üzerinden de reklamlarını yapmaya çalıştığı iddia edildi. Dilekçede Gülşen'e karşı, Arto olarak bilinen Harutyan Dalga, Seren Serengil ve Bircan Bali hakkında 6284 sayılı kanuna göre koruma kararı gereğince uzaklaştırma ve koruma tedbir kararları uygulanması istendi. İstanbul Aile Mahkemesi talebi inceleyerek, şiddet mağduru olduğu iddia olunan Gülşen Çolakoğlu'nun beyana göre karşı yanlardan gelebilecek şiddete yönelik yakın ve tehlikeli davranışlara açık olduğu, korunması gerektiği kararına vardı. Mahkeme 3 ismin Gülşen'e karşı, şiddet tehdidi, hakaret, aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunmamasına, iletişim araçlarıyla veya sair surette rahatsız etmemesine ve bu tedbirlerin bir ay süreyle uygulanmasına karar verdi. Mahkeme tedbir kararının ihlal edildiği takdirde zorlama hapsine başvurulacağını da Harutyan Dalga, Seren Serengil ve Bircan Bali'ye hatırlattı.